Gündeme ilişkin analizler ve akademik makaleler üreten ANKA Enstitüsü, kuruluşunun üçüncü yılında yeni bir etkinliğe başladı. Bundan sonra her ay ANKA-RA Düşünselleri adı altında kamuoyuna açık paneller düzenleyecek olan enstitü, bu yolla halkla iletişimi arttırmayı hedefliyor.
düşünüyoruz. Ee, Ankara Düşünseller'in ilkine hoş geldiniz.
ANKA Enstitüsü Başkanı Rafet Kaan Aslantaş, panelleri ülke genelinde yaygınlaştırmayı hedeflediklerini söyledi.
Kamuoyuna açık bir bilgi paylaşımı yapmayı düşündük. Bunu aylık olarak tekrar edeceğiz. Ankara'da başlıyoruz. Ankara halkına yönelik bilgilendirmemiz olacak ama önümüzdeki dönemde Türkiye'nin değişik illerine de bunu yaymayı düşünüyoruz.
ANKA-RA Düşünsellerinin ilki Ankara'daki Zülfü Livaneli Kültür Merkezi'nde küreselleşme, çatışmalar ve aktörler konusuyla yapıldı. İlk panelin moderatörü ANKA Enstitüsü Başkan Yardımcısı Engin Öktem, her ay bir panel düzenleyeceklerini kaydetti.
E, bir seri halinde bu yıl için e, yedi panel her ay bir tane olmak üzere planlandı. O çerçevede de.